Hepinize tekrar merhaba. Bugün e, babamın yanında çalışarak kendime bilgisayar ekranı alıyorum. Gün üç, part bir. E, dün dört tane part çıktı. Dün çok zor geçti biraz. E, saatlerimiz sekize üç geçiyor. Şimdi evden yeni çıktım. E, şeye doğru gidiyorum. Tramvay durağına doğru. E, tramvay durağında açarım. Hadi görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi şirkete geldik. İş yerine geldik. Hoppa, geldik. Hepinize tekrardan merhaba. Ee, şimdi şeyiz, aşağıya kola almaya gidiyoruz. Para verdiler. iki yüz lira. Bununla kola alacağız. Oradan da geri yukarıya çıkacağız. Zor bir iş ama güzel bir iş. Hadi görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Aldık kolayı. Şimdi gidiyoruz, tekrardan çıkıyoruz yukarı. Üçe çıkmış. Bizim kata çıkmış. Allah'ım inşallah patronlar gelmiş. Gelmemiştir. Görüşürüz. Bye. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi e, baba Hasan Bey geldi. Babam geldi yani. E, kahve istedik. Kahve yapacağım. Saatlerimiz ona on geçiyor. Şöyle aldık kahvemizi, kapattık. Şimdi dökelim. Ee, babam kahvesini şekersiz içer. O yüzden şöyle şu kadarcık bir şey atıyoruz. Çünkü kahvenin porsiyonları küçük. Şuna yapıyoruz. Yarısı zaten telli oldu mu içilecek hiçbir şey kalmıyor. Tamamdır. Ben şu suyu hazırlayıp geliyorum. Kahveyi karıştırıyorum. Kahvenin fişini takayım. Kahve oldu. Şöyle. Okey. Evet, kahvemiz böyle oldu. Şimdi götürüyoruz. Evet. Görüşürüz part ikiye.